Merhaba <clears throat> merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bunu oynuyoruz. Adamların ağzını yapacağız. Şimdi ben buyum. Başladık. Hop zıplıyorum. Tamam da. Bunlar da bana yandan vurdum. Ay, öldüm. Şimdi geri geleceğim. Öldü. Aa, süper hareket. Yukarıdan at. Yukarıdan ateş etmek. Of, bunlar çok tehlikeli. Bunların hepsi öldü. Evet arkadaşlar, acımıyorum. Öldüm ya. Yeni geldiler. Acımam Allah. Allah. Uçarak saldır. Allah. Uçarak saldır, uçarak. Çok güçlü. Ve öldürdüm. Öldü. Evet, herkesi öldürdüm arkadaşlar. Tüm insanları öldürdüm. Ve sana acımayacağım. Son lafın nedir? Seni ezeceğim. Al sana. Seni de ezeceğim. Ah! Al sana. Son sözü nedir? Lütfen tam da pipinden vuracağım. Tam da pipisinden vuracağım arkadaşlar. Öldü. Ve son olarak Ve son olarak arkadaşlar, bu adam son sözün nedir? Hayır. Şimdi ölüyorsun. Poposundan vuralım arkadaşlar. Tam da poposundan. Seni ezeceğim. Aa, ezme beni. Al sana. Al sana. Ee, seni ezeceğim. Oh. Aa, çok kötü ezdim seni. Şimdi seni öldürüyorum. Son sözü nedir? Hayır.
Aa. Aa, son bir kere daha vurma lütfen, ölüyorum. Ve kazandık, öldü. Ah ah. Öldü arkadaşlar. Şimdi oyunu kazandık, öldü. Evet öldü. Evet öldürdük arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay ve onu öldürdük.